Herkese merhabalar. Ay dur dur merhabalar diyemedim.
<chuckles>
Gülmek. Evet, herkese merhabalar. Bugün Tufan, Evren ve Evren'in arkadaşı klasik maça girdik. Jujutsu kostümlerini aldılar. Bir tek ben kaldım. Her beğeniniz bana bir Jujutsu kostümü.
<chuckles>
<laughs> Kugisaki Nobara'dır.
Evet. Allah
Teşekkürler şimdiden.
Oy. Olsun. İsmini ezberlemem bile bizim için başarı. Bence artık al- almamız
Evet.
Evet.
lazım.
Bende de varmış gibi hayal edim.
Bence de artık.
Aynen. Arkadaşlar bu arada Jujutsu Kaisen etkinliği geri gelebilirmiş.
Kanka gel gel Beyze gel.
Böyle ümitli haberler var.
Gelin Beyze.
Aa doğru. Doğru, doğru, doğru. Beyze gel.
Güzel. Tamam.
Çok iyi ya.
Başlayabiliriz. Ben stun atacağım.
Ellerine bak Yin'in. Çok iyi kanka.
Çok güzel değil mi?
Sadece ultisini işte çok yapamamışlar ama onun haricinde güzel gözüküyor.
Bence de. Ultisinde Sukuna olsaymış efsane olacakmış.
Yani o kötü değil böyle.
Gü- Güzel böyle dörtlü bir Sukuna.
Ne yapıyor o ya? Minyon, minyonları çekip böyle bir kestiler, sana gelecek bak Tigreal.
Kim? Hayır kanka şeyim yok. Pençem yok.
Kaçamaz kolay kolay arkadaş.
Kim attı taş taşları çok. Allah razı olsun ondan kim attıysa valla.
Ben değil, ben değil. Şey, o Cans. YouTube YouTube'u söyledin mi kanka ona?
Arkadaşa mı?
Hayır hayır şeye.
Itadori'ye.
E, Can, Johnson'a dedin ya. YouTube'a dedin bari sevinsin falan. Ona demedin mi?
Kanka Cansen demedim şey dedim yine dedim Itadori'ye yani. O da bize abone zaten.
He.
Hemen abone yaptı. Hemen abone oldu dedi. Hesabını at bakayım dedi. Abone oldu.
Bak bak cana bak cana bak cana bak.
Hemen geleceğiz oraya.
Geliyor.
Ölüyorum, keri geldi. Bari şunu alayım hadi.
Kanka.
Helal be çok iyi.
Ya kaçtım kaçtım.
Öldürdüm.
Kaçtı mı?
Helal be.
Aa ben de öldüm.
Ama o da öldü ya.
Püh.
Hayır tik hayır. <gasps>
Ah be. Olsun.
Son anda.
Tüm dostlar gitti birer birer.
Masadan ayrılıyor dostlar.
Ah be.
Aynen. Ya ne şeymiş ya, Allah Allah. Ne stunmış Selena. Selena'ya dikkat edin, çok stun tutturuyor. Ya da ben çok malım bilmiyorum.
Abi saldır şu adamı.
E Selena. Mesela şu an ne yapmayı düşünüyorsun?
Çok iyi. Abi şu iki takım, iki takım yenilir mi ya?
Selena, Selena.
Biraz stun atacağım.
Sen arkadaşa diyeyim dedin ya. Şeyden yazmadın mı sonuçta? Oyun chatinden.
Nasıl yani anlamadım ki.
Kanka oyuna başlamadan dedin ki ben arkadaşa diyeyim de YouTube'a atacağımızı dedin ya. Nasıl yazmaya başladın?
Evet.
Oyun chatinden mi yazdın?
Hayır. Normal gibi de yazdım onu.
Hı.
Ha, oyun chatinde de yazdım ayrıyeten.
Heh. Heh, benim derdim şey, Johnson biliyor mu şu an bizim video çektiğimizi?
Yok. Ben sadece geçen el videoydu haberin olsun dedim.
He.
Ya of, nereden çıktın sen?
Büyük ihtimalle video çektiğimizi bilmiyor şu anda.
Johnson. Sonlara doğru güzel oynarsak Johnson'a bir reklam yapabiliriz bence. Ama sadece Johnson'a. Karşı takım görmesin. Genele yazmayalım.
Hı.
Evet arkadaşlar, böyle de her yerde reklam kapasitemizi arttırmaya çalışıyoruz.
O yüzden bize abone ol.
<chuckles>
Evet. Eren istek göndermiş bir el için, bir sonraki el için. Sümeyye, sen devam edecek misin?
Bu benim son elim.
Nasıl ya?
Hayır.
Nasıl nasıl ya?
Üzülüyorum çok.
Üzülmek.
Saat on iki.
Saat on iki mi oldu?
Üzülmek.
Benim zaman algısı gitti artık.
Evet.
Cidden yok.
Arkadaşın erken geldi hatta bir tık. Bana şey dedin sen. On iki buçuk dedin.
on iki buçukta gelecekti de büyük ihtimal hafta sonu diye erken salmışlardır.
İyi bari.
Veya bir yandan motor sürüp bir yandan da oyuna girmiştir.
Kim bu yanındaki? Hı, araba.
Bilmiyorum, olabilir.
Bekle araba. Allah cezanı vermesin araba. Canına bak.
Allah.
Hadi mid oynayalım. Kanka adam çalıdaymış. Pusu yapmış. Ben yerim sana.
Vur vur.
Biz geçen kazandık değil mi?
Geçeni kazandık. Hatta kazanmakla kalmadık, ezdik.
Doğru.
Bu araba harika ya. Hii.
Hadi yukarı çıkalım.
Aynen.
Oha, üç kişi burada, help.
Geldik. Buradayım.
Biz de buradayız.
Geldim işte buradayım. Ben bu işte ustayım.
Geldik. C C C.
Bir şey diyeyim mi? İkidir e, Yin'in ultisi bozuluyor. Pardon, Itadori'nin.
Hı.
Saldıralım mı?
Oo, ışınlanma efekti çok güzelmiş arkadaşım.
Ben yiyorum kuleyi. Hadi kaç.
İyi, güzel.
Keri benle oyalanıyordu o sırada.
Kaç.
Keri çok vuruyor bu.
Ya da kaçmayayım, canım zaten iyi ya.
Dokuz.
Hadi araba.
Hadi.
Araba girdi.
O tanklıyor şu an kuleyi.
Harika ya.
Eyvah.
Bu kim?
Aa, tankı ben ben tanklıyorum.
Oyunun bir oyunun bir kastı.
Tankı ben tanklıyorum. Kur, kurdum cümleye bak Allah'ım ya.
Yine harikayız ya.
Oyunum çok kastı.
Ya her zamanki halim.
İlk defa ilk defa yabancı olarak iyi bir tank geldi, farkında mısınız?
Evet evet evet.
Ya cidden.
Nazar değmesin de.
Şöyle ben bir durayım da.
Araba hadi gezelim araba.
Burada.
Hadi araba.
Fark ettim.
Tankı bu.
Bizim...
Aa, yeni özellikle altta bin çıkıyormuş. Otomatik binmiyor artık.
Evet.
Evet öyle.
Ben de binmeyi bekliyorum.
Hadi Sümo tara. Hadi Sümo. Vur. Vur kafasına.
Vurmaya çalışıyorum. Şaka mıdır? O can ne?
Hey,
Çok iyi yerde ulti bastı.
Oha bak nasıl gördünüz mü?
Güzel ulti bastı. Hadi Sukuna parçala orayı.
Yavaşlattım.
eyvah.
Güzel. Çok iyi.
Helal.
Harika.
Hadi açalım burayı, Sümeyye yardım et bana.
Geldim.
Tuttum onu, korkma. Ben de boşalttım.
Aa, sur verdiler ya.
En kısa video bu oldu bu sefer de.
Olsun. Hadi.
Bir el daha bence Sümeyye, bir el daha bak, bu çok kısaydı.
Evet Sümeyye bir el daha.
Açılışı ben yapacağım, merak etme.
Yer var mı abi?
Var Eren bekle. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyip beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın.
Benim şimdi çıkmam lazım. Unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Neyse.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Sümeyye ne dedin?